Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz OMGAL Teknoloji kurucusu Ulaş Çakmak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Bize şirketiniz hakkında bilgi verir misiniz?
OMGAL Teknoloji yaklaşık 3 yıl önce kuruldu. Görece olarak aslında biz yeni bir şirketiz. Ama biz kurucular olarak kamuda yaklaşık 20 yıllık bir deneyim ve tecrübelerimiz çerçevesinde kendi vizyonumuzu oluşturmak için OMGAL Teknoloji'yi kurduk. 3 yıldır da sahada aktif olarak çalışıyoruz.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Neden bu sektörü seçtiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Sektörü tercih etmemizdeki sebep aslında kamuda, özel sektördeki biraz deneyimlerimizdi. Bugün aktif ve faal olarak şu anda kamu ve yerel yönetimlerde çeşitli çözümler sunuyoruz. Bu tercihlerimiz aslında şu anda bizi buraya getirdi ve şu anda OMGAL Teknoloji'nin de mevcut çerçevesini çizmiş oluyor.
Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan bahseder misiniz?
Biz aslında temelde dijital belediyecilik çözümleri üzerine çalışıyoruz şu anda ağırlıklı olarak. Ama bunun altında departmanlara farklı farklı çözümler sunuyoruz biz. Bu kendi şu anda halihazırda yaratmış olduğumuz IoT platformlarımız ve kendi mühendislerimizin yaratmış olduğu çeşitli hardware'ler ve donanımlar var. Bu donanımları aslında kurumlara özel butik yazılımlar haline getiriyoruz. İleri uç envanterlerle konuşturup kurumlara proje bazlı çözümler sunuyoruz.
Peki sizi rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Genelde bizim rakiplerimiz aslında daha fazla olarak vitrin çalışıyorlar. Biz biraz kurumlara özel çözümler sunuyoruz. Yani bizim gibi çok çalışan aslında dijital entegratör kısasında çok şirket yok. Bu bizi biraz rakiplerimizden ayırıyor temelde. Bir diğer tarafta da kendi yazılımlarımızı kendi ürettiğimiz donanımlara entegre edebilmek önemli bir bakış açısı bizim açımızdan. Bu da biraz tercih sebebi oluyor. Dolayısıyla rakiplerden en çok ayrıştığımız taraf aslında tamamıyla bu az önce söylemiş olduğum özellikler.
Çok güzel. Geleceğe dair vizyonunuz nedir?
Şu anda biz tabii yeni bir şirketiz ama kamuda önemli işler yapmaya çalışıyoruz. Şu anda savunma sanayi alanında da bazı şeylerimiz var, açılımlarımız var. Umarım yakın bir zamanda kamudaki şeyimizi tamamladıktan sonra, misyonumuzu tamamladıktan sonra yurt dışına ve savunma sanayiye daha fazla açılmak.
İnşallah. Ülkemiz Hindistan gibi yazılım konusunda dünyanın sayılı ülkelerinden biri olur. Umarım ki o yolda da ilerliyor.
Umarım. Evet, aynen doğru.
Değil mi? Gayet güzel. Daha çok oyun sektöründe yazılımlar yapılıyor ama diğer sektörlere de yayılmaya başladı. Uluslararası planda işler yapmaya başladı Türkiye, değil mi?
Şu anda teknoparklarda aslında çok güzel bir oluşum var.
Hı hı. Evet.
Biz de teknoparklardayız.
Ne güzel.
Burada tabii ki bu teknoparkların oluşumu çok önemli. Türkiye sanayisi için de çok önemli bir şey. Burada teknolojiler gerçekten çekirdek hub olarak yetişiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Dolayısıyla buradaki teşvikleri de takip edip kurumsallaşmak önemli. Türkiye yazılım açısından evet gerçekten de çok iyi kaynaklara sahip. Bu kaynakları yeterince kullanabilirsek çok daha başarılı kurumlar, şirketler, projeler yaratabiliriz.
Evet, ülkemizdeki kuluçka merkezlerinin ve teknoparkların sayılarının da artmasını temenni ediyoruz. Son derece önemli.
Mutlaka. Evet, çok önemli.
Peki sizin ekibinizde yer almak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir ve bu sektöre girmek isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Bizim için aslında önemli olan biraz kamuda tecrübe edinebilmek. Biz ağırlıklı olarak şu anda kamu tecrübesiyle çalışıyoruz. Ekibimizdeki mühendis arkadaşlarımızın, yazılımcı arkadaşlarımızın biraz bu tecrübeye hakim olmasını istiyoruz. Bu yeterlilikte personel arkadaş bulduğumuzda bizimle çalışabiliyor durumda oluyor. Şu anda tabii ki kaynak bulmak eskisi kadar kolay değil. Üniversitelerle işbirlikte çalışıyoruz şu anda.
Hı hı. Ne güzel.
Bu önemli bir şey. Onların destekleri çok kıymetli şu açıdan. Umarım daha fazla kaynağa erişmiş oluruz.
İnşallah. Tavsiyeleriniz nelerdir bu işi yapmak isteyenlere?
Aslında şöyle, bir tecrübe çok önemli. Biz bu tecrübeye hakim bir şirket olarak şu anda pazardayız. Halihazırda 3 yıllık bir şirketiz ama tecrübelerimiz çok önemli. Tecrübeleriniz ve know-how'unuz zaten yeterli bir şeydeyse, ölçütteyse herkes bence bir girişimci, bir yatırımcı olabilir. Tavsiyemiz herkesin teknoloji alanında bir şeyler yapması bu çünkü Türkiye'ye bir katkıdır sonunda.
Kesinlikle. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Son olarak aslında mesajımız şu, sonuçta hepimiz bir son kullanıcıyız. Kamudan teknolojiyi talep etmeliyiz. Çünkü bu bizim için önemli bir şey. Kamu da buna göre aslında biraz cevap veriyor. Dolayısıyla biraz burada her bir bireyin, her bir son kullanıcının kamudan bu teknolojiyi talep etmesi çok önemli.
Kesinlikle, çünkü dünyada her geçen gün yeni bir teknoloji geliştiriliyor. Biz de bunları takip edip bir talepte bulunmalıyız ki o modern teknolojiler bize de hizmet olarak sunulsun, değil mi?
Doğru. Kesinlikle. Doğru. Kesinlikle.
Son derece güzel bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz OMGAL Teknoloji kurucusu Ulaş Çakmak'tı. Efendim, katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.